Lanetli hapishaneye hoş geldiniz. Şimdi bu metal dedektöründen geçeceksiniz.
Ne? Metal dedektöründen mi geçeceğiz? Geçmezsek ne olur?
Eğer geçmezseniz o kafanı senin gövdenden ayırırım, duydun mu?
Aa, tamam tamam hemen geçiyorum ya. Tombiş, Gökçe siz de geçeceksiniz, tamam mı?
Oo, Gürol geç geç geç.
Hadi bakalım Göğe amca geç sen ya.
Tamam tamam.
Bak yoksa kapışmış yok çekecek.
Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam tamam merak etme, ben geçiyorum o zaman. Ee, tamam geçtim. Al bak bir şey yok, gördün mü? Üstümde hiçbir şey yok. Vuu, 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 vuu. Aman Allah'ım ötüyor.
<laughs> Üstünde bir şeyler var. Onları bırak çabuk dedim. Yoksa seni öldürürüm.
Tamam tamam ya, of ya.
Gürol ne yapıyorsun sen, bıraksana.
Al, silah vardı, e, kılıç vardı. Tamam oldu mu?
Evet, hadi bakalım bir kez daha geç.
Of ya, yok diyorum, hiç inanmıyorsunuz mu ya? Al, ah, bak geçtim, gördün mü?
Tamamdır bakalım. Şimdi sıra Tombiş'te. Tombiş geç bakalım.
Tombiş ama ilk önce o şeyleri bırak, tamam mı?
Onun bende hiçbir şey yok ki ne ya. Neyse bakalım o zaman. Hadi bakalım şöyle geçelim. Hep geçtim. Gördün mü bir şey çalmadı.
Vuu, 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 vuu.
Aman Allah'ım. Çaldı galiba.
Size son kez uyarırım. Eğer bir kez daha bir şey çıkarsa sizi öldürürüm. Bırakın her şeyi.
Ya Tombiş manyak mısın? Bıraksana şunları ya.
Of ya. Ay, tamam bakayım Göğe amca. Al bakalım şunu ne. E, bu tane şundan var. E, başka bir şey yok vallahi.
Gökçe sen de bırak, gözünü seveyim, hadi bırak şu silahını sen de.
Şey yok ama ben neyi bırakayım ya? Hiçbir şey yok işte.
Ya Gökçe bak, üstünde en son senin silah vardı bak, eğer onu bırakmazsan bizi öldürecekmiş yoksa.
Iıı, iyi, tamam tamam al bıraktım işte.
Hadi geç bakalım şimdi, oradan ötecek mi acaba? Ha, ha, ötmedi, tamamdır değil mi?
Öyle hı, geçtim ben.
<laughs> Tamamdır bakalım. Lanetli hapishaneye tekrardan hoş geldiniz. Şimdi hücrelerinize dönün. <laughs>
Of ya, lanet Arda'nın hapishanesine düştük. Hepsi Tombiş'in yüzünden.
Oh, çok da iyiyim vallahi ya.
Bak bak bir de utanmadan kakasını yapıyor orada ya, Allah'ın cezası. Arkadaşlar gitti Tombiş bir tane çocuğun oyuncağını çaldı. Ondan sonra da biz de yani böyle hapishaneye düştük Tombiş'in yüzünden. Bizim buradan kaçmamız lazım ya, ne yapacağız biz şimdi? Acaba bakalım buradan kaçabilir miyiz? E, yatağın altında bir yer yok.
Gürol bir şeyler düşün.
Burada da bir şey yok. Aa, tuvaletin içinden acaba kaçabilir miyiz Gökçe? Dur bakalım hadi. Aa, yok maalesef ki buraya da sığmıyoruz. Ne yapacağız biz ya? Of Tombiş of.
Şu anda yani aydınız kişi uğraşamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Şu anda Tombiş kakasını yapıyor.
Allah Allah, kakasını yapıyor öyle mi?
Aa,
Allah'ım Tombiş zaten senin yüzünden buraya atıldık, bir de hala şaklabanlık yapıyor.
Hadi bakalım yemek vakti.
Aa, yemek vakti.
aa yaşasın.
Oh be. Vallahi benim karnım da bayağı bir acıkmıştı. Şimdi güzel bir yemek yiyeceğim. Ah.
Hadi bakalım yemek vakti. Yemek yemeye gidin.
Tamam tamam, ne bağırıyorsunuz ya, gidiyoruz. Allah Allah, herkes burada sinirli. Of, şu yemeklere bakın arkadaşlar. Güzel yemekler vermiş ha. Tombiş'im sen ne yiyeceksin?
O ne? Ben hamburger yiyeceğim Göğe amca, hamburger bunu.
Tamamdır bakalım, çık Tombiş, sana ben şuradan şöyle bir tane hamburger alayım şuradan. Ee, ben de kendime iki tane sandviç yiyeceğim. Sosis sandviç. Gökçe sen yiyeceksin bakalım.
Ben meyve yiyeceğim ya da pasta mı yesem? Pasta yiyeceğim ben. Şöyle pastayı alalım bakalım.
İyi tamam bakalım, pasta aldık. Ee, hadi bak gelin bakalım o zaman nereye otursak, bence burası iyi. Yok ya burası kötüymüş, adamın tipe bakın, neyse. O zaman buraya oturalım. Merhabalar, e, burası boş mu acaba?
Evet, boş oturabilirsiniz.
Teşekkürler. Geçin bakalım şöyle, al bakalım Tombiş'im bu senin.
Huhu.
Al bakalım Gökçe, bu da senin. Ya bir şey soracağım.
Al bu da senin.
Ee, sen ne zamandır buradasın kardeşim?
Abi ben yani yirmi beş yıldır buradayım.
Lan sen kaç yaşındasın?
Abi ben yirmi sekiz yaşındayım.
Lan sen ne zaman girdin hapishaneye?
Abi ben üç yaşına girdim ya valla.
Üç yaşına mı girdin peki, neden girdin?
Abi e, bir tane çocuğun şekerini çaldım. O yüzden buraya attılar beni.
Ee, peki biz kaç sene duracağız bu hapishanede?
Abi yani ölene kadar siz buradasınız.
Aa, ben ne kadar burada olmak istemiyorum ya.
O! Hayatta durmam.
O ne? Noy amca ben böyle daha çok küçüğüm yani. Ben büyüyene kadar ben burada olmak istemiyorum. Ben de benim de kız Tomuş söyledim ya. Kız Tomuş ne yapıyordur acaba şu an?
Ne ya, ne bileyim ben Tomiş kız Tomiş ya.
Tombiş elinin körünü yapıyordur ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Burada ben kurtulmaya çalışıyorum. Gelmiş bana kız Tomiş'i soruyor vallahi. Peki yirmi sekiz yaşındaki abi, e, buradan kaçmanın bir yolu var mıdır?
E, tabii ki de var yani ama buradan kaçmak imkansız. Çünkü kaçmayı çok deneyen kişi oldu. Ve hepsi de öldü.
Ne? Öldü mü? Cidden yani bunlar öldürürüz falan da öldürüyorlar mı ya?
Evet, herkesi öldürüyorlar yani buradan kaçmak imkansız.
Peki kaçmanın yöntemi var mı biliyor musun?
Evet, tabii ki de var.
Oo gerçekten mi? Söyle bakalım neymiş peki bana?
Yerine otur.
Aa, tamam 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 oturdum oturdum. Allah az kalsın arkadaşlar, yakaladık vallahi.
Bak bir daha benim yanıma yaklaşırsan öyle ben de tokadı yapıştırırım. Senin yüzünden ölmek istemiyorum.
Tamam da e, biz buradan nasıl kaçabiliriz, anlatır mısın bize lütfen? Vallahi bak eğer biz buradan kaçarsak seni de kurtaracağız. Yemin ederim, söz veriyorum.
Gerçekten beni kurtaracak mısın?
Evet, hem de buradaki bütün herkesi kaçıracağız, tamam mı? Ama sadece buradan nasıl kaçabileceğimizi söyle.
Yine anne e, söylesin sana hamur dilimden bir yiyeyim.
Ya Tommy sus be ya, bir sus ya.
Tamamdır o zaman. Bunun sözünü verdiyseniz size yardım edebilirim. Bende bir tane iksiri var. Görünmezlik iksiri.
Aa, görünmezlik iksiri mi?
Ne? Vay canına Gürol, çok işimize yarar bu bizim.
Evet, çok iyi bence.
Evet, onu içip görünmez olabilirsiniz. Ama bu kapıları açmak imkansız.
Bu kapıları açmak imkansız. Evet ama bak şurada bir tane depo var, görüyor musunuz? Görünmez olup oradaki depoya girebilirim. Büyük ihtimalle o depoda da silahlar, zırhlar falan olmalı arkadaşlar. O yüzden yine benim oraya girmem lazım hemen. Ee, tamamdır o zaman. Bana görünmezlik iksirini verebilir misin?
Evet veririm ama nerede içeceksin?
Nerede içeceğim, nerede içeceğim? Ee, şurası banyo, şurası tuvalet değil mi?
Evet, tuvaletle banyo var orada.
Tamamdır o zaman. Ben altımı yapıyormuş gibi yapacağım. Oraya gideceğim. Görünmezliğini içeceğim. Ondan sonra oradan da bir yolunu bulup yani şuradaki yere girmeye çalışacağım.
Ben sana söyleyeyim ama bak benden bilme, tamam mı?
Tamamdır tamamdır. Hadi ver bana görünmez iksirini, gideyim hadi.
Al bakalım iksiri burada, çabuk cebine koy.
Ha, tamam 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 hemen koydum. E, neyse hadi ben şimdi rol yaparım. Gökçe Tomuş, siz burada duracaksınız ama hiçbir şey çaktırmayın.
Tam Noy amca.
Tamam tamam sen hiç merak etme.
Hadi bakalım ya başar bakalım.
Hadi bakalım o zaman. Aa, altıma yapacağım. Altıma yapacağım. Ee, Arda Bey, Arda altıma yapacağım.
Ya, ıy, uzakta yap.
Ee, pff, oh, pff, Allah. Pff, Altıma yapıyorum lütfen. Tuvalete gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim?
Allah senin cezanı vermesin. Git tuvalete ama hızlı ol, iki dakikan var.
Tamam tamam hemen gidiyorum. Allah altıma yapacağım. Aman Allah vallahi gidiyor gidiyor gidiyor. Allah. Oh, tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tuvalete gelmeyi başardım. Ama benim buradan hemen bir tane çıkış yolu bulmam lazım. Tuvaletler burada olmalı. Evet tamamdır. Aha işte bu arkadaşlar, nasıl kaçacağımı buldum. Burada görmüş olduğunuz gibi tuvaletin gideri var. O tuvaletin giderinden buradan böyle buradaki depoya gidebilirim. Ama ilk önce tabii ki de arkadaşlar şunu içmem lazım, görünmez ikisini. Hemen içelim bakalım şunu. Nyam, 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 nyam. İşte bu. Görmüş olduğunuz gibi bakın görünmez oldum. Hadi bakalım şöyle kapıyı da kapatalım. Sonra şuradaki tuvaleti kırmamız lazım. Hadi kırıl, hadi kırıl, kırıl, hadi kırıl, aa, hadi kırıl, hadi. Ha, tamamdır. Oh be kırdık. Sonra şuradaki gideri açalım. İşte bu. Hop indik aşağıya. İnşallah burası oraya doğru gidiyordur arkadaşlar vallahi. Hadi bakalım geçelim şöyle. Bakalım nereye gidiyor burası. Gidiyoruz gidiyoruz. Aha bir yere geldik. İşte bu. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Nereye geldim? Tabii ki de depoya geldim. Hemen şu toprağı alalım şöyle. Altımıza koyalım şunu şuradan şöyle. Tamamdır, bunu koyduk. Şuradan bir tane daha toprak alalım. Sonra şuradan şöyle koyalım. İşte bu arkadaşlar. Buraya çıkmayı başardık. Sonra buradaki kutulara bakalım. Of, buradaki silaha baksanıza, efsane silahmış. Bakalım burada bir tane daha silah var. Burada ne var? Burada da silah varmış. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ah, burada kapı var. Hayır olamaz, kapı kilitli. Buranın anahtarı kesin burada olmalı arkadaşlar. Oh, burada da silah var. Tamamdır, güzel. Bakalım burada bir şey yok. Oh, burada da anahtar var. İşte bu. Anahtarı buldum. Bu anahtarla burayı açabilirim arkadaşlar. Ama ilk önce benim buradan çıkmam gerekiyor. Bakalım buradan nasıl çıkabilirim? Nasıl çıkabilirim? Oh, burada da kıyafetler var. Bunlar polis kıyafetleri. Bu polis kıyafetini giyip arkadaşlar böyle buradan çıkabilirim bence. Bakalım, tamamdır. Bence tam polis oldum ama benim görünmezliğimin gitmesi gerekiyor. Pişt Gökçe, Gökçe orada mısın? Duyuyor musun beni? Şişt, Gökçe buradayım buradayım, deponun oradayım.
Ah, evet, evet.
Şu anda görünmezsin, beni göremezsin. Ayağa kalkma, otur.
A, tamam, tamam.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi görünmezlik iksiri bitti. Şimdi benim buradan çıkmam lazım. Ee, Arda bakar mısın?
Ee, ne oldu?
Ya kapının şifresini unuttum da benim buradan çıkmam lazım ya. Depoda birkaç işim vardı da.
Kapının şifresi kimin üç, nasıl unutursun?
Ya vallahi unuttum, ne bileyim ya, Allah Allah.
Hadi çık oradan.
Tamam tamam çıkıyorum çıkıyorum, merak etme. Arkadaşlar tamamdır. Kapının şifresini öğrendik. Şimdi benim buradan şu silahımı alayım elime. Şu silahı alayım, bir de şu silahı alayım. Şimdi bunlarla arkadaşlar bütün herkesi vuracağım. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Hemen şöyle şuraya yazalım ve bam, çıktık buradan. Gelin bakalım buraya Ardalar.
A!
Olamaz, ihanet etti. Saldırın.
Olamaz. Aa, gelin buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Alın bakalım şöyle. Al bakalım.
Yakalayın şunu, yakalayın.
Olamaz. Aa, sayıları çok yüksek. Tombiş Gökçe. Tombiş al şu silahı Tombiş, attım yere, tamam mı?
Ah! Ah!
Gelin yakalayın şunları, yakalayın şunları.
Ay, ay, olamaz.
Ya bırakın sevgilim, bırakın bırakın.
Ay!
Al bakalım şunu. Tombiş vur şunları, vur Tombiş'im.
Hayır.
İşte bu. Oh be. Gökçe aşkım iyi misin Gökçe? İyi misin?
A, çok kötü ayağım acıdı. Dizim çok acıyor Gürol.
Ya kıyamam sana ben ya.
<chuckles> Tamam kalktım.
Kalk hadi kalk. Buradan kaçmamız lazım, tamam mı? Al bakalım.
Tamam.
Ben sana şöyle silah vereyim. Al bakalım şu silahı da şöyle mermisini de attım. Gökçe buradan çıkmanın yolunu buldum bak. Görüyor musun? Elinde bir tane anahtar var.
Nasıl buldun? Vay canına yaşasın.
<laughs>
O ne be?
Aferin sana Gürol, başardın.
O ne kaçıyoruz Göğe amca? Nişe çıkınca Göğe amca bana oyuncak arıyormuşsun ya.
Ya Tombiş ya. Neyse gelin bakalım şöyle.
Ya Tombiş Allah cezanı vermesin.
Hey millet, artık buradan kaçabilirsiniz.
Oley be, sana inanmıştım, güvendim sana.
İşte bu. Buradan kaçabilirsiniz artık. Ve kapı süresi de iki bin üç, tamam mı?
U!
Ben çıktıktan sonra çıkabilirsiniz buradan. <laughs> Hadi bakalım şöyle gelin benimle birlikte. Arkadaşlar şuradan şöyle geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada kapı var. Hemen açalım şunun kilidini. İşte bu. Aa, burada su var. Bu sulardan geçip buradaki kapıyı açmamız lazım. Dikkatli olun. Gelin bakalım şöyle. Allah.
Tamam tamam. Ah.
Oh, tamamdır. Ah, gelin gelin. Aa, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bakın Ardaların burası mutfağıyla spor salonu.
Oh.
Onlar burada yatıp böyle demek ki kas yapıyorlarmış.
Göğe amca ben yapabilir miyim ya?
Ya Tommy senin daha işin küçük. Hem senin baksana kocaman göbeğin var.
Ya Tombiş Allah'ım yarabbim.
İlk önce bu göbeği eriteceksin. Ondan sonra kas yapacaksın yani, tamam mı?
Abi ya ama kız Tomuş bana şey dedi. Karşı erkeklerden hoşlanıyorum ben dedi.
Kaslar erkeklerden mi hoşlanıyorum dedi. <laughs> İyi işte sen de git o zaman kas yap Tombiş.
E, ben yapamam ki, ben hamburger yemeyi çok seviyorum.
Hamburger yersen aha da kas yaparsın. Gelin bakalım şöyle. Burası neresiymiş arkadaşlar? Aa, burası lanetli Arda'nın arkadaşlar ofisi. Baksanıza. Buradan demek ki kameraları yönetiyorlar ve nerede olduklarını insanların görebiliyorlar.
Vay be.
Gelin bakalım burası ne? Aa, burası arkadaşlar parkur var burada. Dikkatli olun, burada daha parkuru var.
Göğe amca ben korkuyorum.
A, olamaz.
Korkma korkma Tombiş'im, dikkatli ol, tamam mı? Hadi bakalım şöyle hop geçelim şuraya. Sonra arkadaşlar buradan da şöyle şuraya. Hadi gelin bakalım.
Anne ben Gökçem nerede be? Hobi.
Ya tamam ya Tombiş korkuyorum işte yanacağım yoksa.
Hadi gelin bakalım. Buradan buraya, hop buradan da buraya. Gelin bakalım.
Geliyorum Göğe amca. Hop bidik ya. Hop bidik bu ya. Hop bidikten bu ne bu ya?
Hoş geldin bakalım. Aa, burada arkadaşlar lazer var. Buradan eğilerek geçmemiz gerekiyor. Tombiş eğilerek geçeceksin, tamam mı?
Ee, kafamı eğdim Göğe amca. Şöyle geçelim bakalım şöyle. Hop bidik geçtim ya.
Aferin Tombiş'im benim be. Hadi bakalım Gökçe, şimdi sıra sende. Sen geç bakalım şimdi.
Ah, geçiyorum. A, Gürol çok korkuyorum. Geçtim mi? Geçtim mi? Geçtim mi?
Tamamdır bakalım, sen de geçtin.
A, geçtim.
Ve şimdi sıra bende. Hadi bakalım şöyle hop ben de geçiyorum arkadaşlar. Şu üstünerek geçelim bakalım. Oh, tamamdır geçtik. Burada bir tane daha kapı var.
Uhu, yaşasın.
Açalım bakalım şöyle. Aa, burası çıkış. Kaçmayı başardık.
Uhu, başardık yaşasın.
<laughs>
O ne be? O ne be? Kaçtık Göğe amca.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lanetlerden hapishanesinden kaçmayı başardık. Başardık. Onlar kimmiş arkadaşlar, gördünüz mü?
Yaşasın, yaşasın.
Onların hepsine gününü gösterdim valla. Bizi kimse hapishaneye atamaz. Neyse bakalım canım ailem, o zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız arkadaşlar mükemmel videolarla karşılaşacaksınız.
Uhu.
Hadi tıklayın onlara. Solda video var ve sağda video var. Bakın ekranda çıkan videoya tıklayın. Hadi bakalım. Doğam doğam yumurta. Sakın beni unutma.
Ya sakın beni Unutma, unutursan küserim, küsersen giderim.
Unutursan küserim. Küsersen giderim giderim. Görüşürüz. Huhu.